Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun bir süredir videosunu çekmek istedim. Hatta birinci video özel, yanlış hatırlamıyorsam da 15 mobil en sevdiğim 15 mobil oyun arasında da sonuncuda da olsa da gösterdiğim bir oyun derken ne oluyor abi, bu sen kimsin? Sen kimsin lan? La yürü git, uzak dur benden Allah. Ne yaptı oğlum, bu portal mı açtı, bir şeyler yaptı buraya. Mini World oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle Mini World oynayacağız. Oyun bayağı kasıyor bu arada, ayarları her şeyi yani. Tüm ayarları, görüntü ayarlarını falan en düşüğe çekmeme rağmen yani en düşüklerde. Ama yine de kasıyor arkadaşlar. İnternet olmadan da oyundan atıyor yani. Adi köpeğe bak. Bu oyunun aslında bana kalsa ben seri yapmak istiyordum arkadaşlar ama bu oyun böyle şey yani terbiyesizlikler yaptığı için arkadaşlar seri yapmayı düşünmüyorum şu anlık. Çünkü abi oyun kasıyor bakın. En güçlü telefon Minecraft'ta kaldırıyor bu telefon. Minecraft'ta kasmayan telefon bu oyunda kasıyor ama. Bakın hatta ayarları göstereyim. Abi bak. Gelişmişten değil mi? Bak abi. Ağaç oval diyor. Ağaç kare olsun. Ağaç kare olsun. Hayır ya, tekrar tekrar girme. Zaten oyun videoya girmeden önce sürekli beni uğraştırdı. Bakın. Vizyon yakın. Vizyon dedi yani mesafe, chunk, Minecraft'taki görüş mesafesi gibi bunu düşünebilirsiniz. Yakın. Ekran ayarı, özel ayarı manuel olarak ayarlama falan diyor. Bunu da düşük yapayım abi. En akıcı. Tamam. Yani artık oyunun kasmaması lazım yani. Ama oyun hala kaç FPS'te yani 15-20 FPS'te falan galiba. Tam bilmiyorum ama iğrenç. Gerçekten iğrenç. Neyse arkadaşlar, bir videoda artık idare edersiniz. Şimdi <clears throat> bu videoda işte bu oyunu oynayacağız. Bu ne abi, koyun mu bu? Ya bu kuzu mu lan bu? Aa, yazık. Neyse ama et çıktı. <clears throat> Dundun Hunter. Arkadaşlar işte öyle bu oyunda bir inceleme videosunu çekmek istedim. Çünkü oyun güzel bir oyun. Bu arada oyunda öğretici mod vardı normalde ama çanta hangisiydi lan? Bu muydu? Oğlum ben niye yıldız çağırıyorum yanıma sürekli? Hem ona basıp hem yıldız çağırıyorum envantere bastığımda da. Garip bir şey. Kendime tıklayınca ne oluyor? Ya saçma sapan işler uğraştırma beni. Oyun arkadaşlar Mini World Minecraft'ın böyle birazcık ya şey gibi gözüküyor aslında. Minecraft'ın çakması gibi gözüküyor. Ama ben buna kesinlikle inanmıyorum. Minecraft'ın çakması falan bir oyun değil arkadaşlar. Çünkü Minecraft'tan çok çok daha farklı özelliklere sahip. Ve ben gecelik arkadaşlar bu evde yerleşirim abi. Aynen öyle. Ben bu gecelik bu evde yerleşirim. Bu eve bir küçük birkaç tane tadilat yaptıktan sonra ben bu evde yerleşebilirim arkadaşlar. Oyun harbiden öküz gibi kasıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani harbiden. Artık oyunun öküzü o da. Şimdi arkadaşlar umarım sesler o kadar gelmiyordur. Ahşap alındı, ahşap alındı falan filan. Yani oyunun ben videosunu, serisini yapmak isterim. Özellikle seri yapmak isterim ama. Yani çünkü güzel oyun ama arkadaşlar oyun izin vermiyor. Ne yapayım yani, yapacak da bir şey yok. Eski telefonda zaten çok kasıyordu. Bunda da kasıyorsa yapacak da bir şey yok yani.
Bu arada abi şurada kiraz mı var? Kiraz mıdır, çilek midir, elma mıdır? Elmadır herhalde ya. Aa kirazmış lan harbiden. Attım tuttu ha. Öylesine kiraz mıdır dedim. Vallahi tuttu. Bilmiyordum bu arada. Ana. Çünkü ben de oyunu o kadar öyle aşırı bilmiyorum arkadaşlar. Biraz biraz biliyorum yani. Oyunun temel şeylerini biliyorum diyeyim yani. Kiraz diyor, hala kiraz dalı alıyoruz yalnız. Tamam. Arkadaşlar işte bu videoda idare edin bu oyunda çünkü arkadaşlar modlar falan da var. Oyunun içinde modlar falan olduğu için herhalde oyun biraz fazla kasıyor. Artık yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Abi ben envanterimi direkt o yıldızı çağırmadan açmak istiyorum. Ne kadar saçma bir durum ya. Bu ne? Selam. Ya ben bu yıldızı çağırmak istemiyorum lan, yürü git ya. Neyse arkadaşlar birleştirme diyelim ve şuradan arkadaşlar ahşaplarımızı oduna çevirelim. Hepsini çeviremiyor mu? Buraya mesela 10 yazayım. Vallahi oldu, tamam. Şimdi arkadaşlar şuralara birazcık benim tadilat yapmam lazım. Hava kararıyor mu lan yoksa bana mı öyle geldi bilmiyorum ki. Şimdi şuraları bir kapatalım arkadaşlar. Tabi oyun öküz gibi kasmazsa. İnanılmaz bir kasma yaşıyorum şu an var ya. İnanılmaz bir saçmalık yaşıyorum. O kadar kasıyor ki abi oyun. Yani inanılmaz ya. Şurası durabilir. Oradan çatıdan ışık vurur. Burayı kapatırız. Tamamdır arkadaşlar. Ben burada yapacağımı bilirim abi. Ben burada güzelce bir şey yapacağım yani. Bu arada arkadaşlar şöyle bir maden buldum. Bu arada dünyayı yeni açtım yani. Sizlerle beraber dünyayı açtım. Bu arada ızgara dudu şu, oyun bize bir şeyler vermiş. Meşale falan vermiş. Bu meşaleler falan ben yapmadım. Oyun kendini verdi arkadaşlar. Şuralara kazalım abi. Ne oluyor lan? Tamamdır. Şu kütükleri aldıktan sonra da arkadaşlar ben bir tane çalışma masası yapayım. Abi harbiden bu çok saçma. Beni niye bu takip ediyor ya? Taş lazım diyor lan. Taşı ben peki bu şeyle kazabilir miyim? Aa kazabiliyormuşum lan baltayla. Bu arada arkadaşlar bayağı ilginç hayvanlar falan var. Bunlar gergedan galiba. Gergedan bile var ama ben bunlara vurmayacağım. Bunlar çünkü beni öldürür gibi geliyor yani. Bana bir tane kodumu. Oğlum sen beni niye takip ediyorsun lan? Ha? Niye beni takip ediyorsun? Niye beni takip ediyorsun koyuncuk? Niye beni takip ettin? Kuz yazık yani de yani. Neyse ya. Vahşi hayat böyle bir şey işte.
Arkadaşlar bir videoluk idare edin. Zaten ben sırf bunu inceleme çekeyim diye. Bir de bundan önce de GTA Vice'in videosunu attım. O videoyu da izlemenizi izleyebilirsiniz arkadaşlar. GTA Vice'in çok güzel videosuydu da. Malikaneyi falan aldık. Diaz'ın malikanesini ele geçirdik. Bayağı iyi şeyler yaptık arkadaşlar. Şimdi lan hala yapamıyor muyum? Niye böyle gri gösteriyor bu? Neyse arkadaşlar anlamadım şimdi biz şuraya... Abi gergedan! Gergedan ne yapıyorsun ya? Gergedan herhalde değil mi bu? Şuraları kazalım da. Abi şimdi buralara bu eksik usta masası. Eksik usta ne lan? Abi bu niye böyle soluk gözüküyor? Bana böyle soluk geldi ama. Şimdi arkadaşlar buralara ben bu ışıklandırma yapacağım. Mesela şuraya yapayım. Yok buraya yapayım. Buraya yapayım. Bir de şöyle yapayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar odunlarımızla biz birazcık daha bir tane daha odun yapayım. Ya odunu niye böyle tek tek yapıyoruz anlamadım. Kapı yapacağım abi, kapı. Kapı nasıl yapılıyor? Kapı nerede abi? Ben kapıyı göremiyorum ama kapı yok. Neyse şu teçhizattan desek, araçlar, malzemeler, inşaat desek inşaatta buluruz herhalde. Ha. Ya bir tane daha tahta istiyor. Tamam, tahtayı yaparız arkadaşlar. Şöyle ya en azından bir gecelik evde yani bir gece dayanabilmeye çalışacağım arkadaşlar. Öyle bir challenge benzeri bir şey. Benimki. Ana şeyin kırıldı la. Arkadaşlar tahtam kırıldı. Baltam kırıldı. Tahtam ne lan? Neyse arkadaşlar biz bu şekilde de ahşap toplayabiliyoruz zaten. Hani böyle kırmızı gösteriyor. Baltayla kırmam gerekiyor aslında. Hani Minecraft'taki gibi öyle hani şuna kır bununla kırma hani serbest değil de biraz da şuna kır bununla kır emir veriyor biraz da. Taşı direkt alabiliyormuşuz, iyi ama. Elimizi de alabiliyormuşuz. Çimeni ne kadar yavaş kazıyorum diyecektim. Bloğa basıyormuşum. Şimdi arkadaşlar ben kapıyı da yapıyorum ve kapıyı yaptıktan sonra da bir şey deneyeceğim ama arkadaşlar çok riskli olabilir. Kaç. Aa! Ağzını kırdım o çocuğunu, gördünüz mü? Arkadaşlar bu beni öldürecek. Ben buna niye vurdum? Salağım çünkü. Arkadaşlar yalnız nasıl korktum var ya, ağzını kırayım. Mızrağım var lan benim. Mızrak yaptım lan, oha şaka maka. Bir tane tavuk ya.
Yeme sesine bak Allah'ım yarabbim, yeme sesi efsane değil mi ya? Oğlum gel lan. Gel şuraya gel, gel gel VS'ye gel. Açmaya korkuyorum arkadaşlar. Ben biliyorum abi bunlara vurunca çünkü hani tahmin ettim saldırır ve 10 dakika içinde hemen hemen Minecraft'taki bir gündüz oldu. Şey gece oldu. 10 dakika sonra da gece olacak herhalde, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar benden ne istiyor? Pirinç mi? Yakın dövüş diyor. Yap abi. Yakın dövüşte de bunu kullanacağız o zaman. Sopayla geleceğiz. Kafasına kafasına vuracağız. Öldürsem mi bunu ya? Neyse arkadaşlar hayvana uğraşmak istemiyoruz olursa zaten o beni döver gibi geliyor. Aa! Lan meşaleyi kamp ateşine tutturunca ulan yandı lan abi. Denedim ya. Acaba olur mu diye. Abi. Ama böyle olmaz. Nasıl üstüne koyacağım ben bunu? Üstüne koyabiliyor muyum? Aa! Vallahi arkadaşlar vallahi oluyor. Çok güzel değil mi lan? Bunu ben bilmiyordum ya. Bilmeden yaptım bu arada. İlk yardım çantası. Neyse dursun bakayım. Arkadaşlar benim kazma yapmam lazım ya. Bu ne abi? Heh. Arkadaşlar şimdi gece oldu. Gece olduğu için arkadaşlar dışarı çıkamıyoruz. Abi bu adam hala beni takip ediyor ya. Arkadaşlar ben o zaman şey yapayım. Şuradan yer altına bir maden açayım. Bu arada haritamız var arkadaşlar. Harita da böyle. Garip bir harita. Ama güzel yani. Yalnız bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu evi bulmam harbiden iyi olmadı mı? Bu evi bulmam bir şans eseri oldu yani. Abi yalnız bende blok yok. Şurayı da kapatsam mıydık acaba? Bir şey olur mu şuradan? Abi şunu kırsam. Burada boşluk var mı? Bir tahtayı kazacağım bakalım. Aa var da yokmuş. Bu arada arkadaşlar sesi bir tık daha kısacağım çünkü sesi galiba birazcık fazla geliyor. Şöyle kız abi. Şimdi arkadaşlar ben birazcık daha şuradan yoluma bakayım. Nasıl yapıyorduk? Şöyle. Daha doğrusu şuradan yapalım daha iyi olur gibi geliyor. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Yani bir gece nasıl yapabiliriz ya? Bu evi bulmasaydık bu arada sıkıntıydı. Ne oluyor lan?
Oğlum bu hala burada bekliyor var ya, ağzımı burnumu kıracak o çıkar. Aa! Yapma dur. Ne oluyor lan? Ne oldu? Mızrakla bir şey yaptım daha demin. Ağzını kırdım, sen kimsin? Kapıyı kırıyor. Kapıyı kırıyor manyak. Manyak kapıyı kırıyordu, görüyor musunuz? Ağzını kırayım. Ağzını kırdım çocuğuma. Abi. Oğlum gergedana ben niye vurdum ki? Bana niye? Ya ben niye gergedana vuruyorum? Salak gibi gergedana vurdum ya. Abi sopayla kafanızı kafanıza vururum ha. Aldım abi biftekleri. Arkadaşlar dışarı çıksak mı? Gel lan buraya, gel lan buraya. Senden korkan senin gibi olsun. Aa öldürdüm lan. Maden mi yapsak? Vallahi bilmiyorum ki arkadaşlar. Maden değil de hadi gelin gece biraz savaşalım ya. Ağzını kırdım, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öl lan, öl, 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 öl. Öl, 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 öl. Ölmüyor bu. Öldürdüm lan, yağmacı öldürdüm. Eşkıya mıdır, canavar mıdır, ne öldürdüm? Arkadaşlar bir yaratıkla bir gergedanı öldürebildim yani. Demek ki o kadar da zor değilmiş arkadaşlar. Abi fırın yapabiliyor muyum? Ya hayır be. Fırın yapamıyorum, lanet olsun. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım, burada salak gibi kaldım. Şurada tepede bir boşluk vardı. Tepedeki boşluk, iki tane hatta boşluk var galiba da pek bir şey olmaz onlardan. Abi mızrak ne yapıyor? Ben mızrağı atıyor mu? Bir dakika. Mızrağı atıyor galiba bu. Ha mızrağı böyle atıyor. Ya eylem tuşuna basılı tutunca bak bak. Oba oğlum mızrakla tek atarım lan ben o zaman buna. Ağzını kırdım, ben niye yandım yine? Arkadaşlar bu oyunda böyle işte. Bu arada benim bir tane efektim var abi. Bu efekt ne işe yarıyor ki? İlk hediye. Tüm savunma güçleri %20 rolünü yapar. Ama 5 dakikası kalmış. Garip. Lan oğlum atma, tamam lan, yanlış yapıyorsun. Biraz da sopayla mı gezsek elimizde? Şurada mesela ışık var bir tane. O ışık ne ki? Bak gergedanı görüyorsunuz değil mi? Gergedan çakal gibi geziyordu abi.
Şu ilk yardım çantası neymiş lan? Abi ilk yardım çantasını yedim yalnız. O da bir garip, direkt canımı fulluyormuş ha. Garip. Yaratık öldürelim gelin ya. Abi yaratık öldürelim. Neredesiniz lan? Yağmacılar, eşkıyalar. Nerede lan bunlar? Yaratık mı? Ne oldukları belli değil ki köpekler. Ağzını kırayım. Bunlar ne abi yalnız? Bak böyle bir şeyler var. Böyle mavi mavi, bunların ne olduğunu yorumlara yazar mısınız arkadaşlar? Bilen arkadaşlarımız varsa. Bunlar kesin bunların içinden garip itemler çıkıyor. Yani mesela çeşit çeşit item çıkıyor. Yok işte yemektir, gıdadır falan. Evet arkadaşlar 16,5 dakika oldu. Ya maksat arkadaşlar bir gece hayatta kalmaya çalışmak yani. Bir en azından bir amacımız olsun. Bundan sonra da arkadaşlar Clash Royale gelebilir. Saat kaç ki? Saat 12'ye 9 var. Yani bakarız arkadaşlar, bir şeyler gelebilir yüksek ihtimalle. Bir bakarım duruma göre. Abi yalnız adamları öldürdük ya, çok güzel olmadı mı? Bak gergedan orada dolaşıyor. Abi şimdi bir dakika, ben şuna bakmak istiyorum. Bunlar ne abi? Yeniliyor mu bunlar abi? Yenemiyor, yiyemiyor. Aa. Dekorasyon olarak koyabiliyoruz ama gel köşeye koydum valla. 4 köşeye koydum garip. Harita biz gittikçe yani oynadıkça harita açılıyor arkadaşlar. Altta da koordinatlar gözüküyor. Eksi 681 yok. Bilmem ne bilmem ne bir şey falan filan. Bundan sonra Clash Royale gelir arkadaşlar. Eğer gelirse tabi. Clash Royale'de kendi yaptığım desteğiyle oynayacağım. Sizin yaptığınız desteğiyle değil de ondan sonraki videolarda iki tane daha, çünkü aklımda desteği var yani arkadaşlardan gelen iki tane daha öneri destesi var. Onları da oynayacağım. Bu yıldız kendi kendine geliyor bu arada. Ben ellemiyorum yani. Bu görüyorsunuz. Evet gündüz oluyor arkadaşlar yavaştan ve o ne kuzuymuş. Kuzudan korktum lan. Abi yalnız bu da ateş harbiden güçlüymüş, susmadı abi bir türlü. Abi yaratık falan var mı? Şöyle bir bakıyorum. Selamun aleyküm. Ördekler var abi. Yani ördekler var. Bak pek bir şey yok arkadaşlar.
Aa şurada yaratık var lan galiba. Dur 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 dur. O ne lan? Oğlum bu ne? Lan koş koş, bu ne lan arkadaşlar? Ben bunu yenemem. Oğlum büyücü gibi ne lan o? Kaç kaç. Kapa kapıyı, ağzını kırdım çocuğu. Gelme lan. Gündüz oluyor bak, gelme. Aa ne oldu lan? Aa. Laga bak, orada değişik bir şey oluyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Enderman gibi bir şey miydi acaba? Çünkü gözü Ender, yani Ender incisi, hani Enderman'ı öldürürsünüz de içinden Ender incisi, Ender gözü falan çıkar ya, onun gibi bir şey, ağzını kırayım. Aa bu arada oyun çok kasıyor, inanılmaz. Aa ateş söndü la. Dur bir tane daha açacağım. Yansın gitsin, ne olacak ya. Ve arkadaşlar bir gece hayatta kalmaya başardık. Yalnız gerçekten bir şey söylemek istiyorum. Yani bu ev çok güzel olmadı mı abi? Bu ev çünkü tesadüfen harbiden iyi denk geldi ya. Bu arada bu odunlar tam köşeli değil. Bakın böyle nasıl söyleyeyim? Yüzey ya böyle yumuşak değil de. Hani böyle dairemsi, anladınız mı? Hani böyle direkt köşe değil yani. Böyle güzel bir şekilde tatlı bir dokusu var. Acaba bundan mı kasıyor diyeceğim oyun abi. Ondan da alakası olacağını da pek sanmıyorum. Kapa abi kapıyı. Arkadaşlar bu evi bulmasaydık biz birazcık gece zor hayatta kalırdık. Çünkü ev yapacağız falan filan. O sıkıntıydı yani. Ve arkadaşlar artık dışarı çıkabiliriz. Oradaki yaratığa saldıracağım lan. Orada yaratık kimmiş oğlum? Sen kimsin lan? Tek yaratık siz misiniz oğlum? Şunu öldürdükten sonra videoyu bitiririm zaten. Ya da o beni öldürdükten sonra, ikisinden biri. Göz nereye gitti lan? Arkadaşlar kayboldu bu. Lan daha demin 2 dakika 2 saniye önce gördüydüm lan ben onu. Gördü, siz de gördünüz. Allah Allah. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel videoda Mini World'de böyle bir oyun arkadaşlar işte. Hayatta kalıyorsunuz. Oyun kasmadan oynarsanız tabii daha zevkli olur. Güzel bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim oyun eğer telefonunuz kaldırırsa arkadaşlar. Telefonunuz kaldırırsa oynayabilirsiniz arkadaşlar. Öyle artık. Allah. Aa mavi mantar bıraktı lan. Allah Allah, ne garip bir şey. Neyse arkadaşlar o zaman bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.